Hesap günü yakın. Bu hikaye Tanrı'nın merhameti hakkında. Kısa bir zaman önce Ali, yabancısı olduğu bir ülkeye göçtü. Ailesinden ve arkadaşlarından uzaktaydı. Orada bir iş bulmaya çalışıyordu. Kirasını ödemesi gerekti ama bu umduğundan zordu. Önündeki gazeteleri ve dergileri karıştırıyor, bir süredir internette de iş arıyordu. İş bulmak için elinden geleni yapıyordu. Ama bir türlü bulamıyordu. Günler geçiyordu. Başvurduğu şirketler yanıt vermiyordu. Elindeki para giderek azaldığından bu dairenin masrafını karşılayabilir miydi bilmiyordu. Kirayı ödeyemeyeceğini anladı. Bir kez daha. Ev sahibi ne diyecekti? Kapı çaldı. Ev sahibi kapıdaydı. Ali utanarak biraz daha bekleyin, gerçekten elimden geleni yapıyorum dedi. Hala iş bulamadım. Bu yüzden borcumu ödeyemiyorum. Bu kirayı ödeyeceğim. Hesabı kapatacağım. Günler geçiyordu. Hala iş bulamamıştı. Görüşmelere gidiyor ama her seferinde geri çevriliyordu. Birkaç ay sonra ev sahibiyle yine konuştu. Sana yardım etmek istiyorum. Şimdi bir şey ödemeden kalmaya devam edebilirsin. Ama bir gün borçlarını ödeyeceksin. Son aya kadar hepsini ödeyeceksin. Tüm hesap kapanacak. Aradan biraz zaman geçti. Bu kez kapıyı açtığında ev sahibi değil, ev sahibinin oğlu gelmişti. Önünde duruyordu. Kardeşim, iyi haberle geldim. Seninle tartışmaya gelmedim. Babam ve ben maddi sorunlarını biliyoruz. Seni seviyoruz. Bu yüzden senin için aşağıdaki madende çalışmaya başladım. Senin için bunu yapmaktan mutluyum. İşte ihtiyacın olan para. Al. Ben dilenci değilim. Git buradan. Kendim ödeyeceğim. Sadakana ihtiyacım yok.
Ali kendi başına kaldığında yaptığını sorguladı. Bu teklif iyi miydi? Onu kabul etse miydi? Az sonra ev sahibi geldi. Ali, bu da ne demek oluyor? Sana verdiğim şansı reddettin. Oğlumla sana bağışlama ve merhamet teklif ettim. Ama sen onu kovdun mu? Neden merhametimi reddettin? Artık bizimle kalamazsın. Çık git. Ali apartmandan çıkarıldı ve şimdi tek başına sokakta yaşayacaktı. Hepimiz yargıcımız olan Yüce Tanrı'nın önüne geleceğiz. Yargı günü yakın. Kendi borcumuzu ödeyemeyiz. Ama Tanrı bize karşı iyidir. Sana merhamet gösterir. Seni affetmek ister. Bunun için bir yol hazırlamıştır. Ev sahibi gibi Tanrı da oğlunu gönderdi. Eşsiz oğlu İsa Mesih'i. O birçok şeyden vazgeçti. Çünkü borcumuzu kendimiz ödeyemezdik.